Ailelerin başında sorunlarından biri olan kreş sorununun çözümü için iş yerlerine ücretsiz kreş açılsın.
Eşler işi ve evi arasında tercih yapmak zorunda kalıyor.
Aile bütünlüğünün korunması için kamu işçilerine tayin ve becaiş hakkı tanınsın.
Gece postasında çalışan kadın işçiler doğumdan en az 24 ay sonra gece çalışmasına başlatılsın.
Aile bütünlüğünün ve huzurun korunması için krizin faturasını işçiler ödemesin, vergide adalet sağlansın.
Eşit işe, eşit çalışma ve eşit ücret istiyoruz.